Biz ne yapıyoruz başkomiserim? Ailenin diğer fertleriyle görüşelim. Sevilay kendine gelirse onunla da konuşuruz. Türkiye, 149 ülkenin 24 farklı kritere göre sıralandığı... ...küresel barış endeksinde 126. sırada. Yani bir hayli geride. Çoğu ruhsatsız olmak üzere 7 milyon silah bulunan ülkemizde... ...kadın ve çocukları saymazsak eğer her üç erkekten birinin silahı var. Bunların arasında av tüfeği özellikle adli bilimler açısından önem taşır. Çünkü çeşitli çap ve tipleri olan bu silahı gerek yasal gerekse yasa dışı yollarla elde etmek kolay. Ateşli silahın kullanıldığı her ölümdeki gibi av tüfeğinin karıştığı bu olayda da orijinin intihar mı, cinayet mi yoksa kaza mı olduğuna karar verilmeliydi. Kayıtlara geçmiş az sayıdaki intihar vakkasına rağmen ünlü iş adamı Ateş Cevheroğlu gibi sırtından vurulmuş biriyle karşılaşıldığında akla gelen ilk olasılık kaza ya da cinayetti. Başkomiser Orhan, komiser Seyfi. Mert Kırımlı, 43 yaşında. Cevheroğlu ailesinin avukatı. Mert Kırımlı, Cevheroğlu ailesinin avukatıyım. Ateş Bey'in eşiyle görüşebilir miyiz? Yalnız kendisi şu anda çok iyi değil. Pardon. Merak etmeyin konuşurken dikkatli olursun. Sevilay Hanım nasıl? Daha iyi. Biraz evvel doktor kendisine sakinleştirici verdi. Şu anda yukarıda. Gülbin Hanım'la birlikteler. Ateş Bey'in annesi. Üç hafta evvel eşi Hikmet Bey'i kalp krizinden kaybetti. Şimdi de oğlunun ölümü yıkılmış durumda tamamen. Evet. Büyük talihsizlik. Hmm, evet maalesef. Serkan Bey Ateş Bey'in tek oğlu Sevilay ve Serkan'dan başka çocukları yok. Peki şüphelendiğiniz birileri var mı? Yani siz kaza almadığını mı düşünüyorsunuz? Her ihtimali düşünmek zorundayız Mert Bey. Siz de bilirsiniz. İşimiz bu. İş dünyasında her zaman rekabet olur. Ama öyle şüphelendiğim birisi yok açıkçası. Üstelik Ateş Bey işlerin başına yeni geçmişti. Üç haftadır holdingi o yönetiyordu. Kendisi bugün ava yalnız çıkmış sanırım. Yalnız mı? Serkan'la birlikte ava çıkacaklardı diye biliyorum. Serkan bize ava gitmediğini söyledi ama. Yani Ateş Bey'le öğleden sonra bir toplantımız vardı ama... ...Serkan'la ava gideceğini söyledi, erteledi. Peki baba oğlun araları nasıldı? Açıkçası son zamanlarda ufak tefek sorunlar yaşıyorlardı ama... Nedeni neydi peki? <laughs> Nasıl söylesem... ...Serkan Bey çok hovarda bir gençtir. Gece hayatına fazlasıyla düşkündür. Peki teşekkür ederiz. Rica ederim. Başınız sağ olsun. Sağ, ol. sağ olun. Nazlı Hanım sizinle biraz yalnız konuşabilir miyiz? Buyurun Serkan Bey. Nazlı Cevheroğlu, 45 yaşında, maktulün eşi. Tekrar başını sağ olsun. Sağ olun. Konuşabilecek durumda mısınız? Evet. Bir sorun mu var komiserim? Annemi yalnız bırakmak istemiyorum da. Şimdi ormandaki ifadenizde Annenizin akşamüstü arayıp, babanızın kaybolduğunu bildirdiğini söylemiştiniz. Evet öyle söyledim. Yalnız bugün babanız sizinle hava çıkmak için önemli bir toplantısını iptal etmiş. Siz birlikte gitmediniz mi hava? Hayır. Sabah ben okula gittim. Hava öğleden sonra gitmeyi planlıyorum. Okuldan çıkınca Demet aradı. Demet kim? Biz bir sinema filmine sponsor olduk. Demet de başrol oyuncusu. Yönetmenle tartışmışlar, çekim durmuş. Hal böyle olunca ben de sesi toparlamak amacıyla çekime gitmek zorunda kaldım. Bana tek bir kelime bile etme Serkan. O adam bu setten dışarı çıkmadığı sürece ben tek bir sahne bile çekmiyorum. Güzelim. Bak bir sakinleş önce. Ne oldu anlat bakayım. Daha ne olsun? Adam durmadan bana herkesin içinde akıl veriyor. Orada durma, burada dur. Kenara çekil. Sanki ben bilmiyorum işimi. Güzelim. O da filmi iyi olsun diye uğraşıyor. İyi de beni herkesin içinde küçük düşürüyor. Durmadan işime burnunu sokuyor. Demetciğim yapma. Adam yönetmen. Ben onunla konuşurum. Bir daha böyle bir şey olmaz tamam mı? Oyunculuğa o kadar meraklıysa geçsin kendi oynasın. Tamam. Aynen böyle söylerim. O yönetmenliğini yapsa sen de oyunculuğun. Bak bir daha olmayacak ama. Tamam. Konuşacağım dedim ya. Bir daha olmayacak söz. Sonra yönetmenle konuştum. İkisini de sakinleştirdim. Çekim devam etti. Çekim süresince de sette kaldım zaten. Yani annem aradığında setteydim. Anlamıyorum. Neden? Yani sponsor olarak böyle şeylerle ilgilenmek sizin içiniz mi? Takdir edersiniz ki bu işe biz hayli yüklü bir miktarda yatırım yaptık. Çekimler de bayağı uzun süredir devam ediyordu zaten. Rahmetli babam bu işte bizzat ilgilenmemi istemişti. Yani herhangi bir aksilik sorun çıksın istemezdi. Babanızla da aranız pek iyi değilmiş anlaşılan. Keşke çok iyi olsaydı. Sorun neydi? Artık bir anlamı var mı ki komiserim? Babanızın ölümü öyle basit bir av kazası değilse çok anlamı var Serkan Bey. Ateş Bey ve Serkan'ın arası biraz açıkmış. Özel bir nedeni var mıydı? Her baba oğul gibi arada bir tartışırlardı. Serkan daha 23 yaşında. Normal değil mi? Özel bir nedeni yoktu yani. Arada bir küs kalırlardı. Ama öyle önemli bir sebebi yoktu. Bugün ava birlikte çıkmışlar galiba. Serkan sabah evden çıkarken öğleden sonra hava çıkacağını söylemişti. Ben de bunu Ateşe söyledim. Serkan hala uyuyor mu? Oho, çoktan kalktı okula gitti. Bak sen, hangi daha da kurt öldü acaba? <laughs> öğleden sonra da hava çıkacakmış. Bugün çok işin var mı? Neden? Beraber giderdiniz. Uzun zamandır baba oğul bir şey yapmadınız. Çok iyi olurdu. Akşam Mert'le toplantım var. Ertelesen olmaz mı? Olur. Zaten her zamanki işler önemli değil. Takılırız küçük beyin peşine. Serkan öğlen ateş eve geldi. Serkan'ın direkt av evine gittiğini düşündük. Sonra da çıktı. Akşam eve gelmeyince merak ettik. Sonra da... Nazlı Hanım, iyi misiniz? Nazlı <laughs> Hanım. Neyse. Demet Hanım'a ulaşabileceğimiz bir adres, telefon. Yazar mısınız şuraya? Evet. Efendim. Buyurun. Evet. Annen fena git. Şimdi biliyorum bana kızacaksınız gene başkomiserim. Öyle çok aceleci davranıyorsun falan diyeceksiniz ama... ...bence bu çocukta bir iş var. Annesine kalırsa babasıyla arasında önemli bir şey yokmuş. E tamam, annesi. Onu korumak istemiştir. Bu işte bir şey var. Adamın ölümünün kaza olduğunu zannetmiyorum. Senin için korkmaya başlıyorum Selim. Ne oldu ya bir şey mi var? Gittikçe bana benzemeye başlıyorsun. <laughs> yani şimdi bu işin kaza olma ihtimali nedir? Anlat, dinliyorum. Holding'in başındaki büyük baba ölmüş. Kısa bir süre sonra da oğlu vuruluyor. Ailede işlerin devamını sağlayacak tek erkek kalıyor. O da Serkan. Rekabet ya da düşmanlık hikayesi olamaz mı? Olabilir. Ama adam daha üç haftadır işlerin başında. Birinin damarına basmak için kısa bir süre değil mi? Serkan yaptı diyorsun yani. Adam zaten babasıyla anlaşamıyor. Hırslanmıştır çocuk. Nereye başkomiserim? Burada kafa patlatacağımıza gidip şu Serkan'ın şahidiyle görüşelim. Bu şirkette çalışıyorsan benim kurallarım olacak her Hesap mı vereceğim sana? Patronunum ben senin. Tabii ki hesap vereceksin. Valla uzaktan bakınca bayağı kebap gözüküyor bu iş. Bırak beni. Aynı yakından baktım. Bayağı zor iş bu oyunculuk. Bırak beni. Her işin bir zorluğu Bırak var Selim. Bizim iş kolay mı? Her de aynı şey yaşıyoruz. Gidiyorum ben artık çalışamam bu iş yerinde. Kestik kestik. Bu ne ya? Gene yanlış yerde durdunuz. Yedinci tekrar bir küçük şey yapamadınız. Yine aynı yerde hata, yine aynı yerde hata. Senden mi öğreneceğim ben ne yapacağımı? Evet benden öğreneceksin. Yedi tekrarda yapacaksın, on yedi tekrarda yapacaksın. Gidiyorum ben ya. Senin setinde mi çalışacağım artık? Bıktım. Ya oynamazsan Sen oynama ya. İyi ki sponsordan parayı aldı. Of!